Aşağıdaki grafiklerde sebze meyve üretimi ve satışı yapan bir şirketin iki bin on dokuz yılında ihraç ettiği toplam meyve sebze miktarının dağılımını ve ihraç ettiği toplam meyve miktarının dağılımını ve ürettiği toplam meyve miktarlarını vermiştir. Tamam. Birinci grafiğimiz ihraç edilen sebze meyve miktarı. İkinci grafiğimiz ihraç edilen toplam meyve miktarı. Üretilen toplam meyve miktarı, e, meyve miktarı. Tamam. Şirket üretimini yaptığı sebze meyvenin bir kısmını ihraç etmekte, kalanını ise yurt içinde saklamaktadır. Bunun dışında, e, bunun dışında dışarıdan ürün alım satımı yapmamaktadır. iki bin on dokuz yılında üretimi yapılan kirazın tamamı ihraç edilmiştir. Oh, bizim yolumuzu açacak bir bilgi verilmiş. Bu bilgiye ulaşana kadar dikkat ederseniz okurken bile zorlandım. iki bin on dokuz yılında üretimi yapılan kirazın tamamı ihraç edilmiş. Kirazım, kirazımızın miktarı neydi? on çarpı bin, on bin ton. on bin ton kiraz üretilmiş ve tamamı ihraç edilmiş. O zaman şuraya kirazımı daha sonra bin ile çarpmak üzere on olarak yazıyorum. Şuraya da eğer kırk derece ona karşılık geliyorsa, daha doğrusu bin ile çarparsak on bin tona karşılık geliyorsa on bin ton, yirmi derece yarısı yani beş bin tona karşılık gelir. İkisinin toplamı altmış derece. İkisinin toplamı on beş bin tona karşılık gelir. Yanlış yazdım. Bir sıfırımız eksik. Ee, şurası on bin ton ise hadi sıfırlarımızı da ekledik. Şu altmış derece olan çilek on beş bin ton olur. kırk ile altmışın toplamı yüz. on bin ile on beş binin toplamı yirmi beş bin. Güzel. Meyveyi de bulduk. Elmayı da bulduk daha doğrusu. yüz ile altmışın toplamı yüz altmış. yirmi beş bin ile on beş binin toplamı kırk bin. Portakalı da bulduk. Devam edelim. iki bin on dokuz yılında üretilen toplam sebze miktarı on beş bin ton olduğuna göre yurt içine satılan toplam sebze ve meyve miktarını soruyor bize. Toplam sebze ve meyve. Meyvelerin toplamını bulalım mı o zaman? Üretilen meyveler. Üretilen toplam meyve miktarı. Neden lazım?
Meyve miktarının toplamını vermemiş ama sebze miktarının toplamını vermiş. Biz meyve miktarının toplamını grafikten yardım alarak bulacağız. Buradaki miktarlar ise bizim ihraç ettiğimiz miktarlar olacak. Birazdan ihraç ettiğimiz meyvenin toplamını buraya yazdığımızda biz sebzenin, ihraç edilen sebzenin miktarını bulacağız. İhraç edilen sebzeden de şu on beş bin tondan da ihraç edilen sebzeyi çıkarırsak yurt içinde satılan sebzeyi bulmuş olacağız. Toplam meyveyi bulacağız birazdan. Şurada bulduğumuz toplam ihraç edileni çıkardığımızda da yurt içine kalan meyveyi bulacağız. İşte bunların da toplamını soruyor bize. Üretilen toplam meyve miktarını bir bulalım. Baştan başlayalım. Portakallar elli bin. Birazdan binini ekleyeceğim. Çünkü burada bin ile çarpmış. Artı elma kırk bin. Artı otuz beş bin çilek. Artı on bin kiraz. Toplamda doksan, yüz, yüz otuz beş canlar e, bin ile çarpıyorum. yüz otuz beş bin ton meyve var. Meyve. Peki ihraç edilen edilen toplam meyve ne, ne kadar? Toplam meyve ne kadar? on bin, on beş bin, yirmi beş bin, kırk bin, binlerini sonradan ekleyeceğim. Anladınız herhalde dediğimi. kırk bin artı yirmi beş bin artı on beş bin artı on bin de ihraç edilmiş. Toplayalım. yirmi beş, on beş daha kırk, kırk daha seksen, doksan bin ton ihraç edilen meyve var. İhraç. Dışarıya satılmış yani. E o zaman yüz otuz beş bin tondan tüm meyve üretiminden doksan bin ton dışarıya satılmışsa, yani ihraç edilmişse geriye yüz otuz beşten doksan bini çıkardım. kırk beş bin ton yurt içinde mi satılmış? Yurt içinde satıldı yazıyorum. Meyveyi bulduk. Hadi bakalım şimdi geçelim sebzeye. Toplam ne kadar meyve ihraç edilmişti? doksan bin ton meyve ihraç edilmişti. Yani yüz elli dereceye doksan bin ton mu karşılık geliyor? üç yüz altmış dereceden yüz elliyi çıkarsak sebzenin derecesini bulmuş olalım. iki yüz on derecedir. Şuraya yazalım. iki yüz on derece. Artık bakalım. yüz elli derecelik ihraç edilen meyvenin miktarı doksan bin tonmuş ki az önce bulduk.
Sebze ne kadar ihraç edilmiş? iki yüz on derecelik kadar. E, o kaç olur o zaman? Bulalım. Şu sıfırlar sadeleşir. on beş x eşittir yirmi bir çarpı doksan bin ton sebze. Burayı on beşe böldüm. Burayı da şurada çarpı var. on beşe böldüm. X buradan ne çıkar? Şimdi üçe böl beş. üçe böl yedi. beşe böl bir. beşe böl on sekiz bin çıktı. on sekiz bin ile yediyi çarpmamız gerekiyor. elli altının altı elde var beş. yedi, yüz yirmi altı, sıfır, sıfır, sıfır ton. Bu neydi? İhraç edilen. İhraç meyve. Ve sebze, özür dilerim. Sebzeyi buluyoruz. Ne kadarmış? Şuraya yazalım. yüz yirmi altı bin ton ihraç ediliyor. Toplam ne kadardı? yüz elli bin tondu. E artık toplam sebze miktarından yüz elli bin tondan yüz yirmi altı bin tonu çıkarırsak geriye yurt içinde satılan, yurt içinde kullanılan sebze kalır mı? Çıkaralım. sıfır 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 dört. dörtten iki çıktı. iki. yirmi dört bin ton yurt içi mi? Yurt yazıyorum. İçinde satılan. Ben hiç erinmem yazarken. Ne yazılması gerekiyorsa yazarım. Bir de renk değiştirelim. Bize ne diyor? Sebze ve meyvenin toplamını soruyor. E, kırk beş bin bulmuştuk meyveleri. kırk beş bin ton. yirmi dört bin tonda sebzeleri bulmuştuk. Meyveler, sebzeler. Toplamını istiyor bizden. sıfır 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 dokuz altmış dokuz bin ton yurt içinde kullanılmış. Cevabımız C. Şurada bir işlem hatası var mı diye tekrar bakayım. Yok, işlem hatası yok. Tamam, doğru. Cevabımız C.